Az önce bir anal fissür hastasını muayene ettim. Anlaşılabilir olması açısından bir kere de burada anlatmak istiyorum. Şimdi makatın iç kısmında parmağımızdaki alyans gibi şöyle ince bir kas tabakası var. Biz buna internal sfinkter diyoruz ve bunun çevresinde daha kalın olan ve asıl dışkı kontrolünü sağlayan eksternal sfinkter kası var. Bunu da çepeçevre sarıyor. Şimdi burada sıkıntı internal sfinkter kasında. Bu kas olması gerekenden daha sıkı bir durumda olduğu için normal dışkılama sırasında yırtılmaya sebep olmakta ve bu şekilde bir yırtık oluşuyor. Bizim yaptığımız şey öncesinde ilaçla tedavi mutlaka veriyoruz. Eğer ki düzelme olmazsa ameliyat sırasında makatın sol tarafından küçük bir kesi yaparak bu kas liflerini aşağıya çekiyoruz. Kestikten sonra makatın genişlemesini bekliyoruz. Dolayısıyla kas lifleri şu şekilde ilk hali böyleyken C harfi şekline dönüşüyor. Dolayısıyla şu açıklıktan dolayı makatın çıkışı rahatladığı için hastalarımızın cerrahiden fayda görmesini bekliyoruz.